Selam Fonla Beni. Başak Çiftçi ben. Çukurova Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi dördüncü sınıf öğrencisiyim. Ee, bir kısa film projem var. Ee, engellilerin e, trafik ışıklarında daha çok duyarlı olması adına. Alo. Merhaba anneciğim, nasılsın? İyiyim, teşekkür ederim. Ee, ben de film projemi tanıtıyordum şu anda. Gönderdiğiniz paraların hepsini kitaplarıma aldım. Ee, ve hobilerim için param kalmadı. Bunun için kendim projemi tanıtıp bir miktar e, izleyicilerden para takviye etmelerini isteyecektim ki sen aradın. <laughs> E, efendim duymadım. <laughs> Anneciğim e, hepsini kitaplara verdim. Sosyal yaşamıma para kalmadı. İzleyicilerden para desteği bekliyorum. <laughs> Tamam anneciğim, hoşça kal, öpüyorum. Artı isimli kısa filmim için desteklerinizi bekliyorum.